Anne, anne, anne.
Efendim Elif?
Gruba yazdım, akşam pikniği yapacağız bizim bahçede.
Kim kim yapacaksınız?
Pelin Su.
Pelin Su.
Evet, Pelin Su'yu artık seviyorum.
Sen Pelin Su'yu çağırdın öyle mi?
Hı hı.
Onlar da mı dönmüş tatilden?
Evet.
<laughs> Peşimizden geldiler.
Pelin Su, Kakası ve Durusu.
Evet. Durusu.
Yok, Durusu'yu çağırmadım ben.
Durusu'yu çağırmadın mı?
Çünkü Durusu buradan taşınmış.
Ne? Bence anneciğim o sihirle bile gelebilir senin yanına, gelsin ya.
Gruptan da ayrılmış.
Durusu.
Evet.
Aşk olsun Durusu'ya ya. Vedalaşmadan nereye gitmiş anneciğim ya?
Sonra Antalya'ya taşınmış, bize taşınca oluyor. Orada bir.
Elif Sinemcim, akşam pikniği için ne istiyorsun benden? Sen onu söyle bana.
Akşam pikniği için abur cubur.
Yani yemekten sonra ancak abur cubur olur zaten. Tamam o zaman ben sana bir şu örtüyü vereyim. Al bakayım piknik örtüsünü.
Hemen sereyim.
Sonra da kızlar gelecek öyle mi?
Evet, yarın da Pelin Su'nun bahçesinde yapacağız. Bir güne de Kokası'nın.
Ben çok şaşırdım Pelin Su'yla böyle arkadaş olmana.
Ay istemeye istemeye oldum. <laughs> Yoksa ben Pelin Su'yu da çağırmayacaktım. Duru Su'yu çağıracaktım da iki kişi az olur diye Pelin Su'yu da çağırmak zorunda.
<laughs> Neyse bakalım eli dolu dolu gelecek mi bu sefer? Hadi anneciğim örtüyü serelim. Piknik başlasın. Ben de katılabilir miyim pikniğe? Gel gel şuraya ser, şu boşluğa ser anneciğim, o tarafa gitme gel. Eyvah Elif Sinem hayalet oldu. Elif, Efekan. Aa Bücür geldi. Bücür piknik yapıyoruz, sen de gel hadi. Efekan'a çağırmadın mı? Pelin Su haber verirse hadi.
Vermez söyle.
İyi tamam dur örtüyü serelim o zaman, piknik başlasın.
Veremiyorum. Ya anne, bana abur cubur sepeti hazırlar mısın?
Ben de onun için girmiştim zaten anneciğim, örtüyü serebildin mi? Tamam o zaman.
Serdim.
Kızlar nerede, daha gelmediler mi? Tamam ben sepet hazırlayayım sonra sen gel al, tamam mı? Bir tane petito koyalım. Bir tane cheesy koyalım. Bunu da koyalım, ne olacak ya? Ozmomuz da var. Ay Elif Sinem bu sepete bayılacak. Çok güzel, içinde her şey var. Yemekten sonra atıştırmalık. Elif Sinem. Anneciğim abur cubur sepetin hazır. Elif'ciğim ne yapıyorsun? Hala gelmemiş kızlar ya. Al bakalım sepetini.
Ver.
Şuna bak, abur cubur pikniği yapıyorlar resmen. Nerede kaldı bu Pelin Su? Pelin Su hemen damlar da oysa ki.
Aradım anne, birazdan gelirler. Okey.
Çok güzel şeyler koydum.
Anne.
Efendim annem.
Of ya, Pelin Su böyle abur cuburlar sevmiyor ki.
Tamam kendi sevdiğini kendi getirsin o zaman anneciğim. Bunlar bizimki. Ben de katılabilir miyim size?
Katılamaz.
Aşk olsun Elif. Neyse hadi ben gidiyorum. Kızlar gelince siz başlarsınız.
Ay ben yukarıdan gideyim de yastık getireyim. Diyeyim ben geleyim. Elif yok. Acaba nerede? Abur cuburlara bak, abur Cuburlara. Çok eğlenceli. Elif neredesin? Ben de abur cuburlarına bak. Aa, bunun adı ne? Petito. Petito.
Ha, Pelin Su sen mi geldin? Ne bağırıyorsun? Elif Sinem yukarıda. Yastığını almaya gitti.
Petito.
Evet petito koydum. Sen ne getirdin?
Ben abur cubur getir.
Abur cubur getirmemişsin ki. Bunların hepsi tüp çikolata.
Çünkü ben Türk çikolatası seviyorum.
Kızım bunun adı piknik bisküvi, kek falan getirseydin keşke.
Evde tek bunlar vardı.
Ay yavrum benim. İyi tamam sen bizimkilerden ye tamam mı? Akıllı sudur tamam mı?
Bak sayfaları da açtım ben.
Pelin Su Efekan'a haber vermedin değil mi?
Aklıma iyi ki düşürdün.
Nasıl yani düşürdüm ya? Elif Sinem ben Pelin Su'yla anlaştım. Efekan'ı çağırmayacak dedi.
Bak şimdi. Tamam çağırmayacağım.
Bak ya şekerli sakız çiğniyor. Onlar zararlı ya zararlı.
Sanki bunlar hiç zararlı
Tamam doğru söylüyorsun.
değil.
Dur dökme Elif Sinem kızar dur. Hadi sen git Elif Sinem'i çağır bakayım. Hadi kalk. Hadi bırak onları gelince hep birlikte açacaksınız. Ayıp olur. Ayıp olur onlar gelmeden.
Sen çağır senin kızın.
Kalk bakayım hadi. Ben Kokoşnaz gelecek ona bakacağım hadi. Pelin Su sen niye söz tutmuyorsun?
Çünkü annem oraya gidince söz tutma dedi.
Annen öyle bir şey demez. Kalk bakayım hadi.
Dedi.
Kızım kalk Elif Sinem'i çağır piknik başlasın bak karanlık basacak hadi. Allah'ım yine ağlıyor bu ya. Elif çabuk gel.
Benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete.
İyi hadi git tuvalete git. Tuvalete gitsen tuvalete gitmişken de Elif'i çağır.
Evimdeki tuvalete gideceğim.
Ta evine mi gideceksin?
Ben başkasının tuvaletine giremiyorum.
Ay Allah aşkına. İyi tamam hadi git de gel.
Kakasıyı görürsem çukura atarım.
Sakın öyle bir şey yapma gelsin kız güzel güzel hadi. Şuna bak gelir gelmez her yeri dağıttı. Elif Sinem kızacak şimdi. Ay Kokoşnaz geldi Zehroş diyor ya. Şunları da toplasaydım.
Zehroş! Zehroş! Ne yapıyorsun? Ben geldim. Zehroş ne yapıyorsun? Zehroş.
Aa Kokoşnaz gelmiş.
Bak benim sepetim bile süslü. Bak yine gözlüğümü taktım. Bak yine <laughs> rujumu sürdüm.
<laughs> Hoş geldin Kokoşnaz.
Rujuma bir daha bak. Bak çıkmıyor.
Evet rujun da kaliteli, saçların da gözlüğün de gayet kaliteli anladık. Kokoşnaz ne getirdin bakayım bakayım.
Ben abur cubur yiyemiyorum.
Bakayım neler getirdin. <gasps> Ozmo'nun kornet çikolatalarını getirmiş, gofret getirmiş. Bakar mısın? Pelin Su hep tüp çikolata getirmiş.
Ben abur cubur yiyemiyorum.
Bir sürü tüp çikolata. Yiyemiyor musun? Ne yiyeceksin? Brokoli mi yiyeceksin?
Tabii ki de evet.
Aferin sana.
Kendime iyi bakıyorum. Kilo ne veriyorum ne alıyorum. Çünkü ben zayıfım. Formumu koruyorum. Ama de Yiyeceğim bir şey.
Bak sen ya. Evet ya, Elif Sinem ve Pelin Su hatırına azıcık şuradan bir şeyler al. Şöyle bir lokma falan. Bak ya içi bulanıyor abur cuburdan. Aferin kız sana, sağlıklı beslendiğin için tebrik ediyorum seni.
Aa, çizi varmış, çizi yerim.
Tamam çizi yersin. İçecek ne istiyorsunuz getireyim.
İçecek olarak ben bir tane meyve suyu.
Meyve suyu. Tamam sana meyve suyu getireyim.
Ötekilerini de kola getirirsin artık.
Tamam.
Elif ve Pelin Su nerede?
Pelin Su'nun tuvaleti <laughs> gelmiş, kendi evine gitti.
Aynen, beni çukur attı biliyor musun?
Yine mi?
Evet, sonra eve gittim. Makyajımı tazeledim. Yeni gözlüğümü taktım.
Bak ya bak bak, saçların rengini değiştirmeyi düşünmüyor musun?
Yok. Şaka yaptım şaka. Ben Pelin Su yaptım çukura.
Gerçekten mi?
Saçı başı dolanık eve gitti. Tuvaletini yapmış.
<laughs> İyi yapmışsın diyeceğim ama yapmasan daha iyiydi.
Korkudan altını yapmış. Korkudan altını.
Neyse Elif Sinem'i çağır da gel hadi koş.
Ben niye çağırıyorum?
Ben senden rica ediyorum, ben senin Zehroş'unum ya.
Aşkım.
Tamam ya tamam, çağırma. Elif! Elif hadi gel, seni bekliyoruz.
Aşkım gel buraya. Ben seni biraz seveceğim. Geldim geldim.
Elif neredesin anneciğim? Yastığını almaya gittim bir türlü. Aa sen uyudun mu yukarıda? Aman Allah'ım şuna bak, resmen uyumuş. Arkadaştan çağırıp uyuman çok ayıp anneciğim, gel.
Ayıp ayıp ayıp.
Evet ayıp. Misafir çağırıp uyumak çok ayıp. Geç otur bakayım. Bak Kokoş Naz geldi. Pelin Su evine gitti. Şimdi o da gelir. Ama böyle yaparsan piknik olmaz ki Elif Sinem. Kalk hadi.
Ama çok
Çok mu uykun var? Tam piknikten sonra uyursun.
Müdür nerede?
Elif.
Pelin Su nereden?
Pelin Su eve gitti anneciğim.
<gasps> Anne!
Ne oldu?
Pelin Su'yu eve göndermeyeceksin dedi ki ben eve gidersem dedi. Efekan'ı da çağır.
Hii, ben onu unuttum. Yanında telefon yoktu. Bu tuvaleti bahane edip Efekan'ı çağırmaya mı gitti yoksa?
Ne dedi tuvalete gidecekken?
Eyvah! Ben başka tuvaleti kullanamıyorum dedi. O yüzden kendi tuvalet.
Yalan atıyor.
Bence de yalan attı. Efekan gelir şimdi birazdan. Elif, Efekan gelirse burayı mahveder. Biz ne yapacağız?
Elif, Elif ben geldim.
Bak geldi ya. Geldi. Nereden geldi bak.
Ben geldim.
Hii, Efekan. Elif Sinem, Efekan geldi.
Git buradan.
Bak ya bak, çikolatalar atıyor ya.
Bunlar atıyor bana.
Git.
Kızım atma çikolataları.
Elif Sinem.
Pikniğe geldin madem, sen ne getirdin?
Ben mi? Ben size en güzel şekerlerimden getirdim.
Bak ya bak, sadece bunu mu getirdin?
Bir şekerim. Evet, bu çok tatlı bir şeker. Ye.
Senin annen çok güzel kek yapıyordu, ondan getirseydin keşke.
Onların hepsini ben yerim, size şeker getirdim. Bunlar daha güzel.
Ya sen ne kadar bencil bir çocuksun ya.
Bunlar çok güzel ya şekerler.
Bakayım o. Onun şeker olduğuna emin misin sen?
Evet. Harika bir şekerler.
Ay bu ne böyle?
Bunlar hepsinden birer tane vereyim de yesinler bunlar.
Bu nasıl şeker yapmışlar böyle? Çok tehlikeli. İlaca benziyor.
Hayır hayır. Dur bir tane Elif'e vereyim yesin. Çok güzel şeker.
Yok verme onu, sen şeker verme. Gel sen onlarla birlikte abur cubur ye. Sonra da git arkadaşlarına top oynamaya git. Senin kızların arasında ne işin var?
Tamam. Tamam, ben abur cuburları yiyeyim de gideyim.
Hepsini alma, hepsini alma.
Abur cuburların hepsi benim ama.
Elif hepsini aldı gidiyor.
Benimkini alma, git kuzeninkini al.
Kuzenim ki hangisi şu mu? Şu büyük mü?
Hayır o küçük şu tüp çikolatalar onun. Kokoşnaz şu çikolatalardan ver de gitsin buradan hadi.
Hayır.
Yok hepsini alacağım ben, hepsini alacağım.
Ya ve Kokoşnaz'ınkini niye alıyorsun Efekan?
Hepsini.
Verir misin Efekan?
Hayır veremem Elif Sinem, bunların hepsini ben yiyeceğim ya.
Elif Sinem dur çekiştirme anneciğim, içinden bir tane verelim. Bak ya Efekan verir misin? Efekan kızım ya bak ya yine başladı. Ha onları alsın anneciğim, ver onları, onları ver. Elif anneciğim ver de gitsin. Eyvah ya ver bunu Efekan. Efekan al anneciğim şunu.
Bırak onu da.
Onları da ver. Tamam hadi bunu al git sen.
Tamam tamam, bir de şu şekerlerimden yesinler gideceğim. Söz, başka bir şey yapmam.
Elif Sinem şekerlerden alın. Tamam ver bakayım sen şekerleri.
Birer tane ye.
Anneciğim şunlardan birer tane yiyin
Hepsinden birer tane ye. Hadi
Bunu yesem
de gitsin.
hadi.
olur mu?
Yer şekerlerden yiyeceksin hadi.
Tamam onu da ye de şu şekerden ikram ediyor. Ayıp olmasın hadi ye.
Hadi birer tane ye.
Ye bakayım.
At ağzına.
Alın kızlar.
Hadi.
Tamam sen bir tane al, kızlara da ver.
Tamam. Yeter, fazla tüketmeyin.
Ha, şimdi sıra sende.
Bir dahaki sefere bu şekerleri yine kullanacağım ben.
Çok ayıp ya, tüketmeyin diyor bir de, hem getirmiş hem de ayıp ya. At bakayım ağzına anneciğim.
Getire getire şeker mi getirdin ya annenin keklerinden?
Ver ver sen ver ver onu ver. Ben sana ön üzerinden vereceğim. Anında bayındırsın. Yok ya ne bayılması?
Ne?
Yok öyle bir şey yok.
Ne?
Öyle bir şey yok. Ye ye.
Neyse o saçlarının gibi mavi renk şeker verdi.
Çok güzel. Çok güzel.
At bakalım ağzına.
Hadi hadi.
Bu bir tuzak değildir umarım. Kokoşnaz ne oldu? Efekan sen ne verdin?
Bunlar uyudu uyudu Zehra teyze. Bir tane sen bundan al. Çok güzel şeker bu.
Ya hani şekerdi o?
Al, al. Şey, uyudular bunlar ama uykuları gelmiş. Bir şey yapmam lazım.
Önce sen ye.
Yok önce sen ye. Ben bir de şurayı toplayayım Zehra yenge, çok dağılmış.
Önce sen ye. Hayır toplama. Sen kızların abur cuburlarını almak için ne yaptın sen?
Yok ben bir şey yapmadım.
Efekan al şu şekeri git buradan.
Ben bir şey...
Efekan bak sepeti de tutmuş kızlar. Bak sepette tutmuş kızlar vermiyor bak bak.
Neyse şunu alayım.
Efekan bırakır mısın Efekan?
Yani bir tane bile koymayayım bunlara.
Hii, bütün abur cuburları aldı hepsini.
Senin başın dönmüyor mu? Sana şeker verdim ya, sana bir şey olmadı mı Zehra yenge?
Ben şekeri yemedim ki.
Ne yaptın şekeri?
Verir misin şunları? Ver çabuk. Bunlar kızların.
Al boş sepet koydum ben.
Kızların verir misin? Kızlar bayıldı.
Al bay bay.
Eyvah eyvah.
Elif ben geldim, ben geldim. <gasps> Elif git uyuyakalmış. Ana pembe bir şeker var yiyeyim.
10 minutes later.
Elif, Sinem, Murat neredesiniz? Lobideyiz dediler. Burada da yoklar ya. Hırsız gelmiş haberleri yok. Nerede bunlar? Elif, Murat. Acaba bu tarafa mı gittiler? Bu tarafta da yoklar. Nerede bunlar? Elif, Murat neredesiniz? Aa, bulamıyorum. Nerede bunlar? Ah, işte buradalar. Elif, Sinem, Murat.
Ne oldu?
Duydunuz mu?
Ne oldu? Duymadım.
Otele hırsız girmiş.
Yani anne sen rüya mı görüyorsun ya?
Aa.
Anneciğim ben değil, ben değil. Odaya telefon ettiler. Dikkatli olun dediler. Odalarınızı kilitleyin dediler. Değerli eşyalarınızı kasaya koyun dediler.
Elif Sinem koş koş koş. Telefonlar gitti ya.
Ya kasaya koydum ben hepsini ama şu an otelde bir hırsız geziyormuş anneciğim. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Neden onları yakalamıyorlar?
Anneciğim şu an bulamıyorlarmış. Gölge şeklindeymiş biliyor musun? Bakalım mı etrafa, buralarda bir yerde, ama buraya gelemez ki. Burada herkes...
Aha arkada arkada tam arkanda Elif.
Hani nerede?
Kaç.
Ha, Elif Sinem anneciğim hemen odamıza gitmemiz lazım. Abin odada, abinin haberi yok. Koş. Kaç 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 kaç, çabuk çabuk. Murat bak bakayım orada mı? Dur bakayım.
Oradalar, oradalar.
Aa kayboldu, nereye gitti ya?
Bilmiyorum.
Murat o tarafa saklanmış olabilir.
Yok yok, burada yok, buradan ses geldi.
Bence biz buradan gidelim. Oraya girmiş olabilir. Buradan gidelim. Burası aydınlık. Bence o karanlık yere girdi. Gel. Elif Sinem gölge şeklinde hırsız otele gelmiş. Eyvah eyvah, asansörler bu tarafta, bu taraftan gidelim.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk. Koş Elif Sinem. Koş anneciğim koş. Anneciğim bir şey yok ya, yakalarlar illaki, güvenliğe falan haber vermemiz lazım. Murat oralarda mı? Yok yok orada da değil.
Yok yok.
Bence o var ya kesin şuraya girdi. Elif'ciğim hadi gel.
Kesin Barbie bebeğimiz.
Asansör. Murat aşağıya bakalım, aşağıda mı acaba, yoksa aşağı mı insek biz de? Odamıza çıkmamız lazım, bakayım. Aa, aşağıda. Elif Sinem şurada olabilir mi?
Elif yukarıya bak.
Elif Sinem koş koş, hemen yukarıya çıkıyoruz, odamıza çıkıyoruz. Murat çağır asansörü, hemen gidelim. Elif'ciğim abin odada yalnız ve haberi yok abinin. Acaba oda servisi diye gelip kapıyı açarsa hemen abinin yanına gitmemiz lazım. Elif ne yaptın?
Oyuncağım yere düştü.
Ya Murat koş. Sinem'in oyuncağı aşağı düşmüş. Gel aşağıda binelim asansöre. Elif dur beni bekle anneciğim. Kızım bak burada hırsız olabilir. Koşma Elif. Benim yanımdan ayrılma sakın. Elif ya bilerek attın aşağı resmen.
Hayır.
Aşk olsun Elif'ciğim ya. Hadi geç bakayım bakayım buralarda kimsecikler var mı? Kimsecikler yok. Murat gel aşağıdan bineceğiz asansöre. Elif beni bekle Elif. Merdivenin altından çıkabilir hırsız. Murat koş Elif Sinem'in yanına koş. Asansörü çağır. Elif ne kadar korkusuzsun kızım ya. Elif al anneciğim, bak nerede oyuncağın? Bak oyuncağın buradaymış. <gasps> Anneciğim hırsız orada.
Zehra şuraya girdi.
Çabuk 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 o tarafa gitme.
Odaya girdi, odaya girdi.
Murat nereye girdi? Oraya mı girdi? Elif Sinem ayrılma. Elif buraya gel. Murat oraya mı girdi?
Burada, evet.
Sen niye giriyorsun oraya hırsız oradaysa?
Gel buraya.
Elif hemen asansöre binmemiz lazım.
Anahtar ver, anahtar ver.
Koş. Asansöre bineceğiz Murat. Asansöre çabuk çabuk çabuk.
Elif koş.
Ben asansöre biniyorum ya. Siz gelmezseniz gelmeyin. Bak bu asansör geliyor. Eyvah Elif Sinem. Anneciğim abin abin. Odaya çıkarlarsa oda servisi diye Murat kapıyı açabilir. Anneciğim oyun parkına mı gireceksin? Önce abini alalım ondan sonra girelim gel. Anneciğim oyun alanına gireceğiz ama ben babanın cüzdanını, telefonlarını odada unuttum.
Hırsız var, niye koymuşsun Zehra kasaya?
Odaya koydum ama kasaya koydum, merak etme hadi.
Neden dedim?
Ya önemli olan şu an sadece Egemen, biliyor musunuz siz? Açın hadi. Açın asansörleri.
Egemen'i kaçırsınlar da kurtulalım değil mi Elif ya?
Niye gelmiyor bu asansörler? İşte bu asansör geldi.
Değil mi Elif?
Asansör geldi. Çabuk çabuk çabuk.
Egemen'i kaçırsınlar da
Açıl susam açıl.
Hırsız içeride,
kurtulalım.
Hırsız içeride değil, gel ya gel.
hırsız içeride.
İçeride değil, dışarıda. Elif buraya gel. Elif. Murat Elif kaçtı. Elif orada değil mi hırsız? Anneciğim sen niye yanımızdan ayrılıyorsun? Şaşkın mısın nesin ya? Tamam asansör, yukarı çıkıyoruz. Abini uyaracağız. Oradan da doğru havuza yüzmeye gideceğiz. Tamam mı? Yeter ki şu hırsızdan kurtulalım.
Polis çağıralım ya, bir şeyler çağıralım ya.
Murat hırsız. Aa güvenlik. Güvenliği aramamız lazım.
Yakalasınlar.
Elifciğim bura değil bura değil.
Elif çabuk gel gel gel.
Elif dur, ne oldu? Burada mı yoksa? Bakayım. Ha, Elif orada.
Orada mı?
Orada orada. Elif Sinem.
Aa, yardım edin.
Anneciğim bak. Kızım bağırma.
Yardım edin. Asansörde kaldım.
Asansörde kalmadık Elif'ciğim, kalmadık.
Hırsız var, yardım edin.
Yok ya bak çıkıyoruz, ne asansörde kalması, aşk olsun ya. Murat da asansörü sallayıp bizi korkutmaya çalışıyor. Ah geldik 7. kata, hadi anneciğim geç. Geç bakayım. Anneciğim ayrılma yanımızdan bakayım. Burada mı hırsız? Elif yanımızdan ayrılma. Eyvah Elif Sinem düştü, Murat koş. Ya ah Murat niye yardım etmiyorsun?
Arkamda hırsız var.
Yok anneciğim gel, hırsız aşağıda kaldı.
Babam?
Baban mı? Baban nerede? Sen elini ver.
Ay!
Ne oldu? Aa, Elif hırsızdan mı geldi o ses yoksa ya? Eyvah eyvah. Dur bakayım buralarda mı acaba? Buralarda yok. Baban nerede Elif? Baban yok. Ya Murat ne yapıyorsun ya?
Ben baktım yani hırsızlar kaçabilecek misiniz diye öyle yaptım.
Hii, hırsız merdivenlerde, kaçın çabuk odaya.
Geç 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 geç.
Kaç kaç kaç, bağırma anneciğim bağırma, hırsız peşimizden gelecek yoksa. Bak ya yine düştü ya. Of Elif of. Elif şaşkın mısın nesin ya? Elif.
Hayır, hayır.
Ne oldu Murat? Atma sakın Elif'in oyuncağını. Niye atıyorsun aşağıya?
Hırsız alsın götürsün diye ya.
Atma ya. Atma. Elif bebeğini hırsıza verecekmiş anneciğim.
Hayır.
Kalk hadi kalk, odamıza gidiyoruz.
Bana ver.
Bak ya bak emeklediğine bak. Kalk kızım kalk, yerler pis, elini sürme. Murat ver şunun bebeğine. Verir misin? Şuna bak, hırsız var diyorum. Murat hırsız arkanda. Bak orada siyah bir şey var. Siyah bir şey var. Elif Sinem gel buraya. Kaç kaç kaç. Elif şuraya saklan. Elif şuraya saklan anneciğim. Saklan saklan saklan, burada bekle tamam mı? Bakacağım hırsızım. Yok anneciğim orada siyah bir şey var ya. Elif gördün mü? Eyvah eyvah. Murat neredesin? Elif burada bekle, beni çağırınca gel anneciğim tamam mı? Murat neredesin ya? Orada bir şey var. Ya sen niye yanımızda durmuyorsun, biz korkuyoruz gel.
Ben hırsız geliyor, ben korkuyorum
Elif hırsız var orada. Aa çöp poşetiymiş Elif. <laughs> Elif çöp poşetiymiş Murat ya. Hırsız zannettim siyah gölge şeklinde görünce. Elif oraları kolaçan et anneciğim. Oralarda kimsecikler var mı? Dur bakayım. Burada kimseler var mı? Burada da kimseler yok. Elif dikkat et anneciğim. Elif beni bekle. Odamız nerede? Odamız burada ileride. Geç bakalım. Murat hadi kapıyı aç hadi.
Arkanda, hırsız arkanda söyle.
Aç kapıyı o zaman Murat, arkamdaysın. Niye açmıyorsun? Elif Sinem gelsene. İçeriye girdim mi acaba Murat? Eşyalarımıza bak, her şey tas tamam mı? Elif bak bakayım kasaya.
Egemen'i çalmışlar, Egemen yok.
Egemen neredesin Egemen? Egemen.
Güzel.
Aa Egemen buradaymış. Murat kasaya bak, kasaya bak.
Çalmamışlar mı?
Egemen otelde hırsız varmış anneciğim. Buralara birileri geldi mi? Kapıya falan vuran oldu mu? Kimse gelmemiş.
Ya cüzdanından anahtar, araba anahtarını almış gitmiş ya.
Elif. Ciddi olamazsın.
Evet ya, yok işte şimdi ne yapacağız?
Elif kasanın kapısı açık mı yoksa?
Evet.
Bakayım.
Ben de aynı kapattım.
Eyvah. Bakar mısın kasayı da bozmuş Elif.
Cüzdan da gitmiş, hepsi gitmiş. Ne olacak işte?
Ne yapacağız şimdi?
Araba anahtarı kalmış.
Elif hemen güvenliğe gitmemiz lazım ya. Elif anneciğim hadi gel güvenli. Ah çalıştırdı Elif Sinem.
Dur dur.
Çalışmıyor.
Elif hata veriyor anneciğim ya. Çalıştırdın.
Aç bakayım. Ah, çalıştı.
Bak.
Burada.
Buradaymış buradaymış. Tamam ben yanlış görmüşsün aynı.
Murat aşk olsun ya.
Tamam ben buradaymış.
Elif hadi yüzmeye gidelim anneciğim. Giderken de güvenliğe haber verelim.
Ben mayolarımı giyip geliyorum.
Koş koş. Anneciğim giyinme odası burada. Şaşkın gel. Murat hırsız havuzun oralarda değil değil mi? Birazdan biz yüzmeye ineceğiz.
Evet evet. Evet orada değil.
Bakayım. Ay Elif. Anneciğim aşağısı güvenli. Bak orada da bak parti yapıyorlar. Oraya gidelim hadi. Murat hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim.